Şu anda Boğaziçi Üniversitesi Güney Kapısı önündeyiz. Yüzlerce polis kapıyı kapatmış. Ee, öğrenciler, bu üniversitenin sahibi olan öğrenciler maalesef dışarı çıkamıyorlar. Ee, kimseyi de içeri almak istemiyorlar. Ee, e, e, Etiler e, e, otobüs durağı önünde birçok öğrenciyi gözaltına aldılar. Burada da yine gözaltına aldıklarını duyduk. E, şu anda Türkiye'nin bir skandalını görüyoruz. Çünkü e, e, özel bir şekilde hareket etmesi gereken, bir bilim yuvası olması gereken üniversitelerin önü polislerle kaplanmış. Bunu, şu manzarayı tüm dünya görsün. E, Türkiye'nin geldiği noktayı görsün. Türkiye'de bilim yok, Türkiye'de e, adil bir yargı yok, Türkiye'de hukukun üstünlüğü yok ve e, maalesef bir polis devleti haline gelmiş. Polisler her yerde görüyorsunuz. Üniversite kapısının önünü polisler tutmuşsa bu üniversitede bilimden bahsedebilir miyiz? Çeşitli provokasyonları bahane ederek öğrencilerin e, en normal isteği e, kabul etmek istemiyorlar. Rektörü kabul etmiyorlar ve rektörün değişmesini istiyorlar. Bu son derece doğal bir istek, son derece bilimsel bir istek, özgürlükçü bir istek. Biz de öğrencilerin yanındayız, onları destekliyoruz.
Yetkililerle görüşme talebinde bulundunuz mu yoksa?
Şu, e, şu anda görüşemedik ama e, üniversite içine girerek de görüşmek istiyoruz.